Bizim temel İslami olması lazım. Yani evliliklerimiz İslami olması lazım. Kıymetli abilerim, kıymetli ablalarım, iyice dinleyin. Bizler bir kızı istemeye gideriz. Ve o kızı istediğimiz zaman, gerçi genel olarak artık kalkmak üzere, bazı yerlerde başlık parası mı desek, süt parası mı desek farklı farklı isimlerle adlandırılır. Halbuki mihir var. Mihir misli, mihir müsemma gibi bir mihir müeccel, yani mihirin çeşitleri var. Biz de maalesef ya süt parasına koşuyoruz ya da böyle annelik hakkı olsun diye bazı yerlerde bu şekil bir başlık parası alınıyor. Bu iyi değil. Kıza da zulümdür, erkeğe de vallahi zulümdür. Nasıl? Peygamber Efendimiz diyor kolaylaştırın. Bizler kolaylaştırmamız lazım. Evliliği kolaylaştırmamız lazım. Bir yerde kız istersen, kız isterken Allah'ın emri diyoruz. Çok güzel, iyi. Peygamberin kavli ve sünneti diyoruz. Çok güzel. O da iyi. Ama genelde düğünlerimize gelince şey